Five Nights at Freddy's. Yorumlarda birkaç arkadaşım benden fazlaca FNAF videosu istediğini gördüm. Ve neden olmasın diye kendi kendime sordum tabi. Ama daha sonrasında FNAF hakkında pek de bir bilgim olmadığını fark ettim. Aslında Five Nights at Freddy's hakkında bildiğim tek şey korku film. Evet, korku filmi ama <laughs> bildiğim tek şey korku oyunu oldu demek istemiştim ama orada bir dil sürçmesi oldu, kusura bakmayın artık. Yıllar yıllar önce bir kez oynamıştım bu oyunu ve fazlaca korktuğum için bir daha da yüzüne gözüne bakmadım ben bu oyunun açıkçası. Çünkü bu tür korku oyunlarını pek sevmem. Çünkü beni aşırı rahatsız hissettiriyor. Yani size de öyle olmuyor mu? Ben anlamadım, bu korku oyunlarında sevdası olan insanları bir türlü algılayamadım daha. Büyük ihtimalle acı çekmekten zevk aldığınızı düşünüyorum arkadaşlar ben. Neyse, uzattım galiba. Bu videoda araştırmalarım sonucunda Five Nights at Freddy's hakkında birkaç bilgi vereceğim size. Videoda eksiklikler olabilir veya bilgiler eski bilgi falan olabilir. Artık bunları maruz görürsünüz çünkü bu ilk FNAF videom olacak. Neyse, videoya geçmeden önce arkadaşlar bu tarz FNAF videolarının devamını istiyorsanız, yani istiyorsunuz diye çekiyorum zaten bu videoyu. Ve devamını istiyorsanız video like atarsanız sevinirim. Videoya gelen like'lara göre bu videonun devamını istemiyor musunuz, istiyor musunuz? Onu anlayacağım. Ona göre video gelir veya gelmez yani. Fazlaca uzattığımı hissediyorum. Hakkınızı helal edin. Daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim.
To grind, get inside your mind, yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime, signing on the
Çoğu kişi oyunu birkaç dakika oynayıp nalet olsun böyle oyna diyerekten kapatıyorlar korktukları için. Ve ben de bu tiplerden biriyim galiba. Ve korkaklık yapıp oyunu kısa kesmemizden ötürü oyunun bütün gizemini ve hikayesini kaçırıyoruz aslında. Ve böyle yapmamamız lazım. Biraz dişimizi sıkarsak oyunun güzelliğini ve oyunun çekiciliğini hissederiz. Neyse, hemen bilgi kısmına geçeyim ben. Oyunun aslında temel hikayesi bir animatronik robotun 1987 yılında bir çocuğun kafatasından ısırması ve çocuğun beyninin ön lobunu koparmasına rağmen hayatta kalması. Oyun oynarken eğer denk gelirseniz kamera 2B, 4A, BD animatronik robotların bulunduğu posterler göreceksiniz. Ama o posterler göründükleri kadar masum değiller. Çünkü belli zamanlarda ağlayan çocuk posterlerine dönüşüyorlar. Ve kamera 2B'de bulunan Freddy Fazbear'ın posteri ise ya kendini parçalıyor ya da oyundaki halüsinasyonik bir oyuncak olan Golden Freddy'ye dönüşüyor. Bu da böyle bir bilgiydi, artık ne yaparsanız bu bilgiyle bilmem. Five Nights at Freddy's oyunu 1, 2, 3, 4 diye ilerlemiyor. Bu oyun 2, 1, 3, 4 diye ilerliyor. En azından teoride tabi. Oldukça tuhaf aslında. Neden diye soracak olursanız ilk oyunda 1987 yılında bir ısırılmadan bahsedilmişti. Hani kafasını falan ısırdıydılar ya çocuğun, ondan bahsediyor. Ama ikinci oyunda 1987'de olan bu ısırma vakasından bahsedilmemişti. Ve ikinci oyunda aldığımız maaş çeki ise 11-13-1987 yılını işaret ediyordu. Ve ilk oyunda aldığımız maaş çekine bakacak olursak 11-13XX olarak gösteriliyor. Yani ikinci oyun ile aynı ay ve aynı gün ama farklı yıllar.
Garip. Maaş çekini biraz daha inceleyecek olursak her gece 6 saat çalışıyoruz ve 5 gece toplamda çalışıyoruz. Yani basit bir hesapla 6 çarpı 5 eşittir 30 saat yapıyor. Ve aldığımız maaş toplamda 150 dolar ediyor. Yani saat başına 4 dolara tekabül ediyor. Asgari ücret 1991 yılında 4,25 sent falan. 1996 yılında ise 5 dolar. Yani oyun 90'lı yıllarda geçiyor ve ikinci oyunun lokantası ise 1987 yılında kapanıyor. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar anlatmak istediğimi. Oyunun dizilimi sıralaması bir tuhaf yani. Alın bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın artık. <laughs> Sıradaki bilgi. Golden Freddy Five Nights at Freddy's 1'de sürekli ofisin içinde aslında. Ama görünmez bir şekilde ofisin içinde aslında. Ama eğer etkileşime geçerse bir anda görünür bir şekilde geliyor ve size saldırıyor. Ve sonra tabi beyin yanması oluyor korkudan ötürü. Yani Golden Freddy Five Nights 1'de oyun boyu ofisin içinde. Bunu söylerken bile hayal ettim galiba, bir korktum. Neyse.
We all remember you. And we all hate you.
Sıradaki bilgi de Five Nights at Freddy's 1'in ilk versiyonunda eğer Custom Night yerine 1987 yazarsanız Golden Freddy çıkmıyordu. Ama şu anda yazmayı denerseniz Golden Freddy çıkıp oyununuzu kapatıyor. Bu muhteşem bilgi de böyleydi efendim.
Don't you remember?
Bir sonraki harika bilgi ise şöyle efendim. Custom Night denilen olay Five Nights at Freddy's 1 ve Five Nights at Freddy's 2'de bir değişikti. Garip olmasının sebebi ise Custom Night olarak geçmiyordu, Customize Night olarak geçiyordu. İlerleyen zamanlarda bu Customize Night mıdır nedir o değiştirildi ve Custom Night oldu. Bu da gereksiz ve bilseniz de olur bilmeseniz de olur tarzında bir bilgiydi efendim. Five Nights at Freddy's 1'de eğer sol kamerada Bonnie gözüküyorsa posterde asla Golden Freddy gözükmüyor. Mükemmel bilgilerimizle devam ediyoruz efendim. Sıradaki şahane bilgimiz ise şöyle. Five Nights at Freddy's 1'de öldüğümüzde karşımıza çıkan ekranda milyonda bir şansla, yani eşek balığı olan bir herifseniz karşınıza Golden Freddy çıkabiliyor. Sıradaki ansiklopedik bilgimiz geliyor efendim. Gene Five Nights at Freddy's 1'de Phone Guy bizden ölü taklidi yapmamızı istiyor. Ve bu işe yarıyor tabi. Bu taktik gece 2'de 6 saniyeliğine işe yarıyor. Gece 3'te 5 saniyeliğine işe yarıyor. Gece 4'te 4 saniyeliğine, gece 5'te 3 saniyeliğine iş görüyor bu taktik. Bu da sizlere uzotonik bir bilgiydi efendim. Bugünlük bu ansiklopedik değere sahip bilgileri sizlere sundum efendim. Umarım beğenmişsinizdir. Şaka bir yana arkadaşlar, bu benim ilk FNAF videomda bildiğiniz gibi. Videonun başında da zaten söyledim. Bilgilerde yanlışlıklar olabilir veya ne bileyim eski bilgiler olabilir. Kusura bakmayın artık. Eğer başka FNAF videoları da çekersem daha bilgili bir şekilde geleceğimi size sözünü verebilirim herhalde diye düşünüyorum. Neyse, umarım beğenmişsinizdir bu videoyu arkadaşlar. Bu tarz böyle FNAF videoların devamını istiyorsanız videoya gelen like sayısına göre gelir veya gelmez arkadaşlar. Sizin attığınız like sayısına göre isteyip istemediğinizi algılayabiliyorum yani. Ve kanala abone değilseniz de abone olursanız fevkalade olur. Bana bir destek yapmış olursunuz. Müthiş olur efendim. Daha da fazla lafı uzatmanın hiçbir manası yok. Bir dahaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.